Ankara'dan geldim. Hüseyin Bey kardeşimizi geçmişten bu yana tanıyorum. Bu mutlu gününde beraber olmak istedim. Eşimin de selamlarıyla birlikte. Elif Hanım'dı değil mi? Elif Hanım'ın ailesini de burada tanıdım. Onlar da çok değerli insanlar. Birbirlerine yakışmışlar Sayın Başkanımızın dediği gibi. Allah kem gözlerden saklasın. Bu akşam Elif ve Turan'ın nikahlarına beraber tanık olduk. Öncelikle onları candan tebrik ediyorum. Allah mesut ve bahtiyar eylesin. Rabbim hayırlı geçimler versin. Dirlik düzenlik içinde huzurla, mutlulukla, refahla bir ömür sürmeyi nasip etsin. Biz de onların mutluluklarına hem şahit olalım hem de gurur duyalım. Gençlerimizin ailelerini de tebrik ediyorum. Allah onları da mutlu etsin. Eşleriyle, çocuklarıyla birlikte bekarlarımız varsa onların da güzel evliliklerini hep beraber görmeyi nasip etsin. Çok seçkin konuklar var. Böyle bir salonda sanıyorum çok nadir düğünlerden bir tanesindeyiz. Hem devlet erkanımız hem Alanya'nın daha uzaklardan gelen dostlarla birlikte bir nikah tanık oluyoruz. Bütün dostlarımızın da tebrik ediyorum, onlara da mutluluklar diliyorum aynı dileklerimizle. Değerli dostlar, her ikisi de benim meslektaşım. Ben de fiilen otuz yıl avukatlık yapan, sonra parlamento hayatında bu işi bitiren bir arkadaşınızım. Şimdi avukatlık yapmıyorum ama arabuluculuk yapıyorum. O da avukatlığa benzer bir iştir. İnşallah meslektaşlarımın hem meslek hayatında hem de iş hayatında hem aile hayatında mutlu olmalarını diliyorum. Allah kolaylıklar versin. Değerli dostlar, bizim için evlilik çok önemli. İnancımızda, gelenek ve göreneklerimizde nikah akdi altında birleşen insanların toplumun temelini teşkil ettiğine inanıyoruz. Devlet yönetiminde elli yıla yakın bir zaman geçti. Bugün toplumu ayakta tutan temel dinamik, ailelerin birbirlerini seven eşlerden olması ve Allah ne kadar nasip ediyorsa, gönüllerinden geçtiği kadar ama hayırlı evlatlarla bu evliliği süslemesini temenni ediyorum. Bugün toplum hayatımızda çok büyük buhranlar var. Bunun ilacı aileyi bir an evvel kurmak, birbirlerine daha çok severek, birbirlerine daha çok bağlanarak bunu devam ettirmek. Lütfen gençlerimizden bunu istirham ediyorum. Ben bu yıl evlilikte kırk dördüncü yılını kutlayan bir kardeşinizim. Büyüğünüzüm veya dostuyum. O yüzden herkese eşini daha çok severek sıkıntılı günleri birlikte atlatmanın yolu birbirlerinin başını omuzlarına dayamak olduğuna inanırım.
Her gün, her saat, her ömür böyle bu akşamki gibi neşeli olmayabilir. Ayağına bas, bir daha bas, yetmedi birkaç defa daha bas. Ailede mutluluğun temeli değildir. Mutluluğun temeli birbirimizi daha çok sevmektir. Anlayış göstermektir, sabırlı olmaktır. Birbirlerine omuzlarını başlarını dayamaktır. Ben gençlerimizden bunu bekliyor, hem de çok fazlasıyla ümit ediyorum. Bunu yaparsanız hayat çok lezzetli olur, çok tatlı olur. Hayatınızın her ömrü, her saniyesi güzellikler içinde geçer. Bunu diliyoruz ki bütün gençlerimiz için, bütün ailelerimiz için bence mutluluğun sırrı buradadır. İnşallah bu güzellikler içinde bir ömür sürmelerini temenni ediyorum. Aileleri ve buradaki dostlarımızı bu akşam bizlerle birlikte olduğu için ayrıca tebrik ediyorum. Aile cüzdanımızı ben her zaman aileyi ayakta tutan temel dinamik eştir, hanımefendidir, gelinimizdir, kızımızdır. Dolayısıyla Elif Hanım'a bu aile cüzdanını çok iyi muhafaza etmesi şartıyla ama eşi Turan'la birlikte olmak kaydıyla takdim ediyorum. Tekrar tebrikler, mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.